Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İhlastan ve samimiyetten bahsetmek istiyorum sizlere. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini bir gün biri gelir ve sorar. İhlası ve samimiyeti nereden öğrendiniz diye. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri der ki, Mekke-i Mükerreme'de harçlıksız kalmıştım, parasız kalmıştım. Basra'dan para bekliyordum ama bir türlü para gelmemişti. Saçım sakalım çok uzamıştı. Bir berbere girdim. Peşin peşin söyleyeyim, param yok dedim. Allah rızası için saçlarımı düzeltir misiniz diye ricada bulundum. Berber o arada mevki ve makam sahibi birini tıraş etmekteydi. Onu bırakıp direkt benim saçıma ve sakalıma başladı. Adam, o mevki makam sahibi adam itiraz etti. İtiraz edince berber dedi ki, kusura bakmayınız efendim, sizi ücreti mukabilinde tıraş ediyorum. Ama bu genç Allah rızası için istedi ve onu Allah rızası için tıraş ediyorum dedi. Berber dahasını da yaptı, bana harçlık verdi. Aradan birkaç gün geçti. Beklediğim para nihayet gelmişti. Onu, parayı bir kese altın olarak ayarladım ve berbere götürdüm. Ve berber bana dedi ki, asla almam. İnan Allah'ın rızası daha değerlidir bu getirdiğin altınlardan diye cevap verdi. İşte ihlası ve samimiyeti Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir berberden öğrendiğini bu şekilde dile getiriyor. Allah razı olsun diyoruz ya, hani bir kişiye Allah razı olsun, bize yardımı dokunan bir kişiye Allah razı olsun diyoruz. Bizi sevindiren bir kişiye Allah razı olsun diyoruz. İşte bu Allah razı olsun veyahut da Allah rızası için yardım et diyen birine bir yardım eli uzattığımız zaman işte tıpkı biz de bu berberin samimiyetine sahip olma yolunda emin adımlarla ilerlemiş oluyoruz. Dolayısıyla Allah'ın rızası bu dünyadakilerden ve içindekilerden her şeyden daha hayırlıdır. İhlası, samimiyeti, tevazuyu kuşanan kullarından eylesin Mevlam bizleri. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar.